Oğlum neden yaptın böyle bir şey? Neden yaptın?
Bunun için.
Fırsat seni para için bu hale düşürdü ha? İstemiyorum lan böyle fırsat fırsat. İstemiyorum. Sen var ya o paranın tek bir kuruşuna bile dokunmayacaksın.
Ne yapacağıma ben karar veririm. Karışma bana.
Bak seni gebertirim.
E yeter yeter! Kesin ikiniz de be! Asıl annemle babam sizin bu halinizi görseydi utanırdı sizden.
Attım zaten, kavga etmeyin.
Ben o sefilliğe artık dayanamayacağım.